Dikkat! Hadi hazır olun, başlıyoruz. Ve bu ilk göreviniz. Ee, ne? Bu senin ilk görevin, pasta yapmalısın. Aa, anladık. Aynen öyle. Öncelikle yumurtalara ve una ihtiyacım olacak. Hamuru hazırlamak için sütle kaplamalıyız ve iyice çırpma teliyle çırpmalıyız. Ama dikkatlice yapmalısınız ki hiçbir şey dağılmasın. Şimdi ise hamuru kalıbın içine döküyoruz ve fırına gönderiyoruz. Harika. Ah, onlar pişerken ben gül yapraklarını şekerle ve ılık suyla böyle kaplayacağım. Yaprakları ekledim, şeker de ekledim. Harika. Yakında tatlı bir şey olacak. Mükemmel oldu. Tamamdır. Sonunda hamur böyle pişti ve onu kesebileceğim bisküvileri. Pastayı toparlayalım. Böyle kremamızı koyduk, sürdük, güllerimizi koyduk ve birkaç kez tekrarlıyoruz. En önemlisi tazecik meyveleri unutmamaktır. Ah, böyle süsleyelim çiçeklerle, mumları böyle ekleyelim ve hazır. Benim pastam çoktan toparlandı. Sadece zarif bir süsleme eksik. Öylece diğerlerinin yanında çok iyi görünecek. Böyle kremayı spatula ile böyle dağıtıyoruz. İyice kaplıyoruz. Beyaz krema da ekliyoruz. Ve sonra ise onu donatlarla süslüyoruz. Makaronlarla, kek popslarla. Yani bebek çok mutlu olacak. Mükemmel. Ee, kek yapmayı bilmiyorum ama hayat hilesini biliyorum. Aa, bardakta kek nasıl yapacağımı biliyorum. Yumurta eklemeniz gerekiyor. Un, kakao, süt, yağ ve iyice karıştırmamız. Aa, Skittles'ı neredeyse unutuyordum. Harika. Şimdi ise bardağımızı mikrodalganın içine koyuyoruz ve sonra ise kendisi her şeyi yapacak. Ah, ne kadar da mis kokulu. Sanırım cebimde bir yerlerde mum vardı. Evet, işte burada.
Afiyet olsun ablacığım. Vay canına, teşekkürler millet. Aa, bu pastayla başlayacağım. Kardeşim yaptı, üfleyelim. Ay, bu çok gitti ama. Aa, bu da ne böyle? Yumurta kabuğu mu? İğrenç. Aa, hayır istemiyorum. Tadına bakmayacağım. Vay canına. Bu büyük annenin pastasındaki mumları üfleyeceğim. Her şeyi istiyorum. Oley! Aa, büyük anne ne yapıyorsun orada? Aa, işte keyfini çıkar çocuğum. Teşekkürler. Hmm, bu pasta çok iştah açıcı görünüyor. Tadına bakmak istiyorum hemencik. Vay canına. Ay bu da ne böyle, ot mu? Ay, bu ne nane, sevmiyorum böyle bir şey. Son pasta kaldı, şeften pasta. Vay canına. Bu çok tatlı. Çok teşekkürler şef, çok mutluyum. Tadına bakalım. Hmm, nefis. Şef, pastanız en lezzetlisi. Oley! Evet. Bir sonraki göreviniz şişe üzerinde lezzetli yiyecekler. Hiçbir şey anlamıyorum ama neyse deneyeceğim. Meyve sepetim nerede? Tamamdır. Muzu keselim, ananası ve diğer her şeyi kesmemiz gerekiyor. İyi ki her zaman böyle makinem yanımda böyle çiçekler yapacağım. Şimdi ise böyle şişelerin üzerine takıyoruz. Biraz daha ot ekleyelim ve her şeyi bunun içine ekleyeceğim. Ve toprak yerine tazecik meyveleri kullanacağım. İşte böyle. Ah, hazır. Çok güzel. Ay çocuğum sen ne yapıyorsun? Ne büyük anne? Oy, anladım. Herkes başlamış mı? Aa, ama bende sadece lollipop var. Neyse onu sileceğim ve o taze gibi olacak. Sanırım olmayacak. Çok kötü görünüyor. Berbat. Bir şey düşünmeliyim. Oo, biliyorum. Ben bebeğe en sevdiğim jelibon şekerlerimi ve marshmallow'larımı verebilirim. Harika. Ama bir şeyler eksik sanki. Oo, biliyorum. Aynen. Burada hoba buba sakızım var. Ve işte ona ihtiyacım var. Ve üzerinden en lezzetli çikolatalı şurubu dökeceğim. Çok iyi.
Aa, merhaba büyük anne. Aa, evet, sanırım dalmışım. Neyse, nerede kalmıştım? Her şeyi şurupla kapladım ve verebilirim.
Ne? Bu yapabildiğiniz tek şey mi? Neyse, her zaman etle başlamalısınız. O yüzden böyle köfteler kızartacağım. Hmm, ne koku ama. Tamamdır. Hazırlar bu köfteler. Bu da demek burgeri bir araya getirebiliriz. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Ama hepsi bu kadar değil. Son dokunuşlar. Bu bir çeşme ama sade bir çeşme değil. Peynir sosundan bir çeşme. Evet. Gerçekten böyle burgerlerim inanılmaz derecede lezzetli olacak. Afiyet olsun.
Vay canına. Ay, sanırım kardeşim çok kötü bir şey yapmış. Tadına bile bakmak istemiyorum. Bu ne, peçete mi? Ay. Ama marshmallow iştah açıcı görünüyor. Hmm, marshmallow ve çikolata çok iyiymiş. Ham ham ham. Baksanıza, şimdi baloncuk şişireceğim. Aa, vay be, çok havalıydı. Ne, çeşme mi? Hmm, ama sanırım çikolata hiç benzemiyor. Ah, anladım. Bu benim en sevdiğim peynirli sos. Seve seve burgerleri onunla kaplayacağım. Tadına bakalım. Hmm, çok lezzetli, nefis. Aa, ne kadar tatlı çiçekler var burada. Büyük anne, sen yaptın. Seve seve yerim. Vay be. İnanılmaz derecede lezzetli. Bayıldım. Büyük anne kazanıyor.
Teşekkürler canım. Doğum günün kutlu olsun.
Vay be, bu pizza. Çok iştah açıcı görünüyor. Aynen öyle. İlk ben yiyeceğim. Bende sarı renk var. O yüzden pizza bana çok yakışıyor.
Aynen öyle. Ama üzerindeki domatesler benim.
Hey, ya pizza nerede? Quentin, pizzamı sen aldın.
Tüm domatesleri ve tüm sucukları yemeliyim. Ham ham ham, çok lezzetli.
Şimdi ise benim sıram. Hadi verin şunu bana. Bu ne? Bir şeyler yanlış gitti. Pizzanın üzerindeki yeşil tek şey bu acı biber. Ay. Aslında biliyor musunuz? Daha da acı olacağını düşünmüştüm.
Hmm, ay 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 çok acı. Ay hayır olamaz, her şey yanıyor. Of, <laughs> çok komikti. Neyse şimdi pizzanı ben yiyebilirim. Tamamen sarı oldu. Bu yüzden tamamen bana ait. Tüm dilimleri böyle kendi arasında katlayıp yiyeceğim. Hmm, ne kadar lezzetli. Aa, peynir nasıl da uzanıyor. İnanılmaz. Duramıyorum resmen. Ay, Quentin, yüzün baksana.
Aa, ne oldu ona? Vay canına, yüzüm artık kırmızı değil. Harika, devam edelim.
Ay, bu ne, limon mu? İğrenç. Bende ise avokado var. İlginç. Quentin, sende ne var?
Evet, ben çok şanslıyım. Bende bir kase çilek var. İster misin? Hayır, vermeyeceğim. İster misin? Sana da vermeyeceğim. Bu sadece benim için. Hmm, ne kadar lezzetli. İnanılmaz, çileğe bayılırım. Hepsini yemek istiyorum. Son çileğe kadar. Sonuncusu kaldı. Seni de yiyeceğim. İşte bu kadar. Aa, bu arada Wendy, istersen bunu bitirebilirsin.
Ne? Hayır. Ben böyle bir şey yemeyeceğim. Aha, bir fikrim var Quentin, baksana.
Bir şey görmüyorum ama ne diyorsun?
Neyse bana öyle gelmiş. Neyse al bakalım, yedim her şeyi. Şimdi ise benim sıram, avokadoya geçeceğim. Hmm, fena kokmuyor aslında. Bakalım içinde ne var? Hadi açalım. Vay canına, ne kadar kocaman bir çekirdek. Ondan kurtulmalıyım. Nerede avokado? Aha, burada işte. Ama seni nasıl çıkaracağım? Aa, işe yaradı.
Teşekkürler. Şimdi yüzümde avokado var.
<laughs> Çok komik. Aa, aslında bu tarafını yiyeceğim. Yüzünde olmadığı tarafını böyle kaşıkla çıkaracağım. Ve tadına bakacağım. Hmm, aslında tadı hiçbir şey gibi yani. Hiçbir tat yok. Peki Mali, şimdi sıra sende. Gerçekten mi? Iy, limon. Onunla ne yapacağım? O kadar tatsız ki. Aa, ama dedikleri gibi hayat sana limon veriyorsa ondan limonata yap. Şimdi limonun üzerine biraz bastıracağım. Böylece meyve suyu daha kolay sıkılacak. Hazır. Şimdi ise böyle bir tane delik açacağım ve tüm limon suyunu bardağa sıkacağım. Süper. Şimdi ise limonatam var.
Deniyoruz. Ama okyanus sahilinde bir yerlerde lezzetli bir kokteyl içtiğimi hayal etmeliyim. Mükemmel. Hmm, ıy. Bu hiç de lezzetli bir kokteyl değil. Limon suyu inanılmaz derecede ekşi. Ay.
Miley sana ne oldu? Nereye gitti? Saçlarım renkli değil.
Vay canına, gerçekten de öyle. Ama limon suyunu içmeyeceğim. Harika, saçlarımız çok iyi oldu. Bu sefer ben şanslıyım. Patates kızartması ve peynir sosum var.
Bende ise Juicy Drop'tan ekşi jelli sakızım var. Oo, ben de. Ee, sende berbat bir şey var.
Evet, bende acı tabasco ile tatsız kuşkonmazım var. İğrenç. Quentin, hayır. Ben paylaşmayacağım. Tüm patates kızartması sadece benim için. Hmm, bayılıyorum. Ne kadar lezzetli. Şimdi ise soslu yemeliyim. İçine patatesleri batırıyoruz. Hmm, biliyor musunuz? Aslında harika bir fikrim var. Peynir sosunun tüm patatesleri için yeterli olmasını nasıl yapacağımı biliyorum. Tüm sosu patateslere böyle koyuyoruz. Kapatıp böyle sallıyoruz. İşte bu kadar. Patatesler böyle sos içinde. Bu dahiceydi. Hmm, ne kadar lezzetli. Çok sevdim. Ham ham ham. Parmaklarımı yersin resmen.
Ama bizimle paylaşacak mısın?
Kusura bakmayın, sonuncusu kaldı. Quentin, şimdi sen.
Aynen öyle. Oh, unutmuştum. Bende de nefis bir şey var. Şimdi deneyeceğim. Vay canına, ne kadar sakız var. Kızlar, siz neden bakıyorsunuz? Sizinle paylaşmayacağım. Ve şimdi bir şey buldum. Öncelikle ambalajdan kurtulacağım ve tüm sakızları açacağım. Şimdi ise kocaman ince bir sakız açacağım. Baksanıza, üzerine de ekşi jeli sıkıyorum. Harika. Her şeyi böyle sarıyorum. Pipet gibi olacak ve yiyebiliriz. Nasıl oldu Mali?
Yani ortada bir şey yok. Bende daha iyi.
Tamam, öyle olsun. En önemlisi ben çok sevdim ve çok iyi. Ah evet. Oh hayır, bu çok ekşi jel. Çok çok ekşi. Ay. Ama şimdi ise baloncuk şişirebilirim. Oh, vay be, çok iyi oldu. Wendy, şimdi sen.
Öyle mi? Hayır. Berbat yemek.
Tabasco'yu unutma.
Aa, hayır. Kesinlikle tadı iyi değil. Ah, tamam, bir şey yapamam. Deneyeceğim birazcık. Bu ne kadar da korkutucu görünüyor.
Tadına bakıyorum. Şimdi ise biraz daha ve biraz daha. Aa, hayır. Ağzımda her şey yanıyor. Ay millet. Sanırım her şey geçti. Aa, baksanıza boyunlarınız gitti. Wendy, şimdi boyunlarımız renkli değil. Harika. Aynen öyle. Harika. Hadi devam edelim. Bakalım nasıl olacağız? Bu gerçek mi? Ay. Evet, gerçek bir dikenli kaktüsüm var.
Bende ise garip bir şey var şişenin içinde. Oo, düştü, onu denemek istemiyorum. Öyle vay be.
Aynen öyle. Bende mısır var. Evet, çok iyi. Sende ne var Quentin? Çok garip bir şey. Wendy ise de kaktüs. Çok komik. Neyse, mısırı temizleyelim. Hmm, tamam. Hadi masaya vuralım. Ay, işe yaradı. Tüm mısır taneleri mısırdan düştü. Çok havalı. Böyle toparlıyoruz tüm mısır tanelerini ve yiyoruz. Ah millet, bu çok lezzetliydi. Neden benimle dalga geçiyorsunuz? Ay, taneler burnuma sıkışmış. Ne var burada? Wendy, şimdi sen.
Tamamdır, tadına bakalım. Durun bir dakika, içemiyorum. Ya böyle sıkarsam? O yani şişenin içinden jöle çıkacak. Çok havalı. Çok iştah açıcı görünüyor. Hmm, çok lezzetli. Çok sevdim. Biliyor musunuz? Biraz daha istiyorum. Biraz daha sıkalım. Hmm, çok iyi. Ay. İşte bu kadar. Wendy, şimdi sen.
Of, tamam öyle olsun. Hadi deneyelim. Biliyor musunuz, bir fikrim var. Kaktüsü böyle dikenlerine batmamak için şimdi elimi bantla saracağım. İşte böyle. Hadi. İşe yaradı. Quentin, hadi çak.
Hadi. Oh hayır, sana yapıştım. Ne yapacağız Wendy?
Vay canına, aklıma harika bir fikir geldi. Tüm dikenleri bantla çıkarabilirim. Bu dahice resmen. Evet, işe yaradı. Aa, aslında dikensiz kaktüs çok sevimli görünüyor. Şimdi ise dikenli bandı elimizden alıp deniyoruz.
Ay, kaktüs berbat derecede iğrenç. Yutamıyorum, özür dilerim. Ay, hemencik dilimi temizlemeliyim.
Neden tükürüyorsun bana? Ne kadar iğrenç. Bunu bir daha yapma Wendy. Oh, vay canına, bekleyin ellerim. Onlar kırmızı değiller.
Bende de öyle.
Artık renkli olmadığımıza çok sevindim. Hadi tekrar davul çalalım. Katılıyor musunuz?
Ne? Hayır. Hadi sen marakas oynayasın.
Marakos mu? Cidden mi? O, aslında biliyor musunuz? Ha, çok komik sesi var.
Ne kadar havalı. Ben de üçgende oynayacağım. Ben de ksilofon çalacağım. Çok havalı bir ses çıkarıyor.
Biz aslında müzik bandıyız gerçekten.
Millet baksanıza, burada kaç tane sakız var. Wendy sen hiç şanslı değilsin. Ha, çok küçük ama üzülme, tadına bak. Aynen öyle, öyle yapacağım zaten. Aa, sadece bir sorun var. Çıkaramıyorum. Hadi ama. Aa, hayır. Olamaz. Parmağım sıkıştı. Makinenin içinde kaldı. Yardım edin.
Hadi yardımcı olayım. Oh, hadi. Biraz daha.
Ah, işe yaramıyor. Parmağım içeride kaldı.
O zaman aşırı önlemlere geçiyoruz.
Ah, hayır elim. Ah, gerçekten işe yaradı mı?
Sen ne düşünüyordun? Parmağını mı keseceğim sandın? Al bakalım.
Aa, olamaz, parmağım yine sıkıştı. Ah hayır, bana öyle gelmişti. <laughs> Tamamdır, tadına bakalım. Hmm, çok lezzetli. Ah, biraz daha istiyorum. Çok lezzetli ve baloncuk da şişirebilirim. Çok havalı.
Oh, neyse bir şey söylemeyeceğim. Şimdi benim sıram. Hadi sakızın tadına bakalım.
Daha dikkatli olmalısın lütfen. Testereyi bana ver. Hiç de koruyucu halde görünmüyor.
Tamam neyse. Umarım param vardır. Ha, işte cüzdanım. Bakalım. Bozuk parayı atıyoruz ve sakızı alıyoruz. Vay, işte burada. Yeşil sakız tam gereken, tam istediğim. Hmm, leziz. Ve baloncuklar gerçekten çok havalı oluyor. Tamam, sıradaki. Ne? Olamaz. Bir tanecik bozuk param var mıydı? Ne yapacağım şimdi? Aa, biliyorum, bir fikrim var. Sakız aslında oyun hamuru gibi. Öyleyse neden ondan bir bozuk para yapmıyorum? Hadi deneyelim. İşte böyle. Aa, hayır, işe yaramadı. Biraz daha sıkı yapmalıyım.
Of ya. Şimdi aşırı önemlere geçeceğim. Aa, tamam, testere olmazsa çekiçle vuracağım. Evet, işe yaradı. Hmm, ne kadar lezzetli. Ve sakız da süper.
Bu çok havalıydı ama yine de hiç güzel yöntem değildi. Şimdi ben onu parçalayacağım. Ah, hayır, işe yaramıyor.
Bekle, sakin ol. O lastik. Neden onu kırıyorsun ki? Kapağı aç ve parayı alttan çıkar.
Aa, öyle mi? Bu kadar kolay mıydı? Tamam, yardım için teşekkürler. Artık istediğim kadar sakız yiyebilirim. Ama ben bir sürü isteyeceğim. Kırmızıyla ve sarıyla başlayacağım. Hmm, çok lezzetliler. Devam edelim. Vay be, baksanıza ne kadar sakız var. Hepsini elde etmem için yeterli param vardı. Şimdi ise içinde yüzebilirim. Ama tabii ki bunu yapmayacağım. Sadece hepsini yiyeceğim seve seve. Ve sonra ise kocaman baloncuk şişireceğim.
Oo, belki de yapmamalısın. O çok büyük.
Pekala, bu sefer küçük tatlı şey bana geldi. Ama baksanıza, bende kocaman Mentos var.
Kocaman mı? Benimkine kıyasla seninkisi sadece çok küçük. Kızlar, ağzınızı kapatın. Kıskançlık kötü bir duygudur.
Aa, sadece ben ilk olacağıma mutlu oldum. Küçücük Mentos'um var ama içinde bir tanecik şeker var. Ah, neyse, onu yiyeceğim bari. Hmm, ne kadar ferahlatıcı. Ah, burnumda buz bile var. Aman tanrım.
Hey, dikkatli et. Bu ne böyle? Acıttı.
Ah, özür dilerim, bilerek yapmadım. Wendy, ne yapıyorsun?
Aa, açılmıyor.
Ah, evet, sonunda başardım. Hadi. Şeker nerede? Vay be. Bende de sadece bir tane şeker var ama kocaman. Hmm, çok lezzetli. Çabucak yiyemeyeceğim. Hmm, nefis. Bayıldım resmen. Aa, ne oluyor bana? Naneli tadını hafife almışım. Ah, kar yağının içindeymişim gibi üşüyorum. Oh, Son dokunuşlar ve pastam hazır. Aa, ne? Burası neden bu kadar kaygan? Düşüyorum. Aa, hayır. Olamaz pastam.
Ups. Ee, sanırım Mentos'tan benim kadar memnun değil. Neyse şimdi sen Sam açsana.
Aynen öyle sonunda. Ama ben de çok kocaman bir ambalaj var, zar zor kaldırdım. Ama yine de başardım. İşte benim kocaman bonibonum. Pekala, onu yemenin zamanı geldi. Tabii ki tamamen yiyeceğim. Hmm, çok iştah açıcı görünüyor. Oh, duramıyorum resmen. Oh, tabii ki şimdiden üşümeye başlıyorum ama neyse tamir edeceğim. Ah, çok soğuk. Vay canına kızlar. Ah, yazın ortasında burada kış oldu. Hadi kartopu oynayalım.
Harika bir fikir. Yakala. Hey. Ya nasıl cüret edebilirdin? Al bakalım, al şunu. İntikamım acı olacak. Yeter artık. Tamam, itiraf etmeye değer ki çok eğlenceli.
Tabii ki eğlenceli. Benim sayemde.
Vay canına. Daha önce böyle bir Fanta görmemiştim.
Ben de böyle görmemiştim. Küçücük.
Bende mükemmel bir ortam var. En iyi seçenek. Hayır, en iyi seçenek bende. Kocaman şişe. Baksanıza şuna.
Ay, acıttı ama. Pekala, neyse. Ama önce ben içeceğim. Tadına bakalım. Vay be, bu Fanta değil, bu sıvı şeker. Ve daha havalı ve daha lezzetli. Ham ham ham. Ay, çok sevdim. Harika. Gerçi sadece ben sevmedim. Aynı zamanda bu ürkütücü arı da sevdi. Git buradan. Hayır, ne yapıyorsun? Fantamı çaldı. Ya, hayır, geri ver.
Sakin ol. Şimdi onu kızdıracaksın ve arkadaşlarını arayacak. O zaman benim şişemi de çalacaklar. Bırak sakince portakallı lezzetli şeyin tadını çıkarayım. Hmm, nefis. Herkes çoktan denedi ama ben bekliyorum. Neyse, düzeltmemiz gerekiyor.
Vay be, baksanıza ne kadar iştah açıcı görünüyor. Tadı inanılmaz resmen. Çok lezzetli. Ham ham ham. Vay canına. Baksanıza ne kadar yapış yapış. Harika. Örümcek ağına benziyor. O zaman demek örümcek adam maskesini takmanın zamanı geldi. Bu şehri kurtarmanın zamanı geldi. Baksanıza neler yapabiliyorum. Aha, tavanlara ve duvarlara tırmanabileceğimi asla düşünemezdim. Harika. Ay, olamaz. Ama elimi koparmamalıydım. Leziz. Aa! Sen ne yaptın? Seni kurtaran tek şey şişedeki şekerin tamamı dökülmemiş olmasıdır.
<laughs> Evet kızlar, çok komiksin. O örümcek adam neymiş ya? Ha, bu arada siz yerde yatarken ben tatlıları bitireyim.